Biz böyle sürekli bir goy goyla başlıyoruz bu programa ama izleyicilerimiz bizim bir kadar keyif alıyorlar mı bilmiyorum. Ama çok keyif alacaklarını düşündüğüm geçtiğimiz haftanın kolaj çalışması var.
Manchester City inanılmaz bir seri yakalamış durumda. Yani İngiltere Ligi, Şampiyonlar Ligi, Kupa hiç fark etmiyor. Önüne geleni yeniyor Manchester City. on dokuz maçlık bir galibiyet serisine sahipler.
Nesine Premier'den herkese merhaba sevgili izleyicilerimiz. Güzeller güzeli Erman Yaşar'la karşı karşıyayız. Gece e, bebek mi sallamış yoksa N B A maçı mı anlatmış? Be- ya ikisinin arasında kaldım ben şu an.
Ee, bebek sallamadım ama bir N B A maçı anlatmıştım var, yalan değil. Bu arada güzeller güzeli denecekse bu programda birine doğru kişi ben miyim ondan da emin değilim.
Bia var burada odada şu an uyuyor. Bak tam pa- şu gösterdiğim noktada uyuyor. Birazdan gelir zaten annesini yalamaya. Ama çok teşekkür ederim. Üstüme alınmamaya çalışıyorum. Şey, e, biz böyle sürekli bir goy goyla başlıyoruz bu programa ama izleyicilerimiz bizim bir kadar keyif alıyorlar mı bilmiyorum. Ama çok keyif alacaklarını düşündüğüm geçtiğimiz haftanın kolaj çalışması var. Kim utandıracak?
Bu sefer daha iyiyiz.
Buyurun. Ha, <laughs> buyurun. Wolverhampton Leeds United maçı.
Wolverhampton kaybetmez diyorum.
Southampton Chelsea arasında keyifli bir maç olacağını düşünüyorum.
Ee, az pozisyonlu bir maç ve alt bekliyorum.
Burnley West Bromwich maçı var.
Ben biraz oranı da düşünerek Burnley kazanır diyorum.
Liverpool Everton maçı var.
O yüzden karşılıklı gol var diyeceğim.
Fulham Sheffield United maçı var.
İç sahada yenip, e, düşmemek için biraz daha umutlanacaktır gibi geliyor bana Fulham.
West Ham Tottenham maçı var.
İki takım da gol atar. İki takım da gol atar.
Aston Villa Leicester.
Benim seçeneğim ise iki takımın da gol, e, bulacağı yönünde.
Sırada Arsenal Manchester City maçı var.
İki diyorum. Manchester City kazanır bence burada.
Peki Manchester United Newcastle maçı için ne söylersin?
Ya bir şekilde kazanacaktır muhtemelen Manchester United.
Brighton Crystal Palace maçıyla da bitiyor maçlar.
Ama ben Brighton kazanır diyorum.
Hı? Ne diyorsun?
Onda yedi yapmışız. yüzde yetmişlik bir orana tekabül eder. Fena değil. E, bir iki tanesinin oranı düşüktü. E, bayağı banko olan maçlardı. E, bir iki tane bizi şaşırtan maç
Bizim onda sekiz gördüğümüz var.
var. Bir, bir iki kere onda sekiz yaptık. Bunda da aslında onda sekiz, hatta belki onda dokuz bile yapabilirmişiz.
Wow.
E, Burnley West Bromwich maçına Burnley kazanır dedim. Burnley neredeyse bütün maçı bir kişi fazla oynadı. West Bromwich maçın başında on kişi kaldı ama e, bir türlü atamadılar o golü. E, hatta yiyeceklerdi neredeyse. Burnley biraz yaktı. Biraz da Brighton yakmış bizi ama e, ya da Liverpool'un gol atamaması. Liverpool-Everton maçında Liverpool'un gol bulabileceğini düşünüyordum.
Hı hı.
Ama fena değil. Geçtiğimiz haftalara göre yol kat etmişiz, ilerlemişiz. Şimdi hızla gidelim bu haftaya. Belki daha iyisini yaparız.
O da bizim suçumuz değil artık zaten aşkım. Bu onların suçu.
Tabii canım. Yani her şeyi de bizden bekleyecekler.
Heh. Herhalde abi. Yani yeter artık. Efendim başlıyorum. Cumartesi günü Manchester City West Ham maçı var. Saat on beş otuzda haftanın ilk maçı diyelim.
Manchester City inanılmaz bir seri yakalamış durumda. Yani İngiltere Ligi, Şampiyonlar Ligi, Kupa hiç fark etmiyor. Önüne geleni yeniyor Manchester City. on dokuz maçlık bir galibiyet serisine sahipler. Diğer tarafta West Ham'de şu anda ligin en flash performanslarından birini gösteriyor. Dördüncü sırada. Ee, ilginç bir maç. Ben yani şöyle, Manchester City Şampiyonlar Ligi maçından çıktı. Biraz yorgunluk olacaktır takımda. Ee, West Ham bunu değerlendirebilir mi? Emin değilim. Çünkü yani Manchester City uzun yıllar sonra on sekiz on dokuz oyuncunun neredeyse tamamından verim alan bir yapı kurdu. Ee, evet, Almanya'da Şampiyonlar Ligi maçında oynayan oyuncular biraz yoruldu, yıprandı ama, e, Pep Guardiola bir rotasyon yapsa bile Manchester City'yi ne kadar etkiler olumsuz anlamda? Ben, e, oran düşük olduğu için yani Manchester City kazanır derim normalde ama, e, çok fazla bir şey ifade etmiyor düşük oranı. O yüzden Manchester City'nin ilk yarıyı kazanacağını düşünüyorum. Yani ilk yarıyı Manchester City önde kapatır. İlk yarı bir diyorum.
Ve güzel. Peki on sekizde aynı gün West Bromwich Brighton maçı var. Hemen bakayım durumlarına da. Uy.
West Bromwich artık yani lige veda etti edecek, e, konumda.
Nasıl bir maç bekliyorsun?
Son on üç maç Premier Lig'de.
Hı hı.
West Bromwich on dört puanla on dokuzuncu sırada ve her maçtan bir şeyler koparmaya çok ihtiyacı var. Brighton rahatlamak istiyor.
Hı hı.
E, Brighton kaybetmemek istiyor en azından bu maçı. Ben, e, Brighton'ın kaybetmeyeceğini, yani şöyle, West Bromwich, e, oyunun bir noktasından sonra risk alacaktır. E, ama Brighton West Bromwich'ten daha iyi takım. E, risk almak isteyenler, e, daha yüksek oran isteyenler bu maçta Brighton galibiyetini de düşünebilir. Ben de Brighton'ın kazanamasa bile en azından kaybetmeyeceğini düşünüyorum. E, ki kazanabilirler de, tekrar altını çizeyim.
Hı hı.
sıfır iki diyorum.
Peki. Saat yirmi otuzda Leeds United Aston Villa maçı var. Güzel bir maç olacağını düşünüyorum.
Evet, e, bu güzel maçın anlatımında da ben yerimi alacağım. Futbol severlere buradan tüyoyu vereyim.
Tabii ki.
Benim olduğum maçlar genelde gollü geçer. Bu maçın da gollü bir maç olmasını bekliyorum açıkçası. Leeds United iyi bir seri yakalamış durumda. E, puan tablosunun ilk bölümüne doğru ilerlediler. E, son haftalarda iyi iş çıkartıyor Leeds United. Zaten sezon genelinde iyi iş çıkarttı. Patrick Bamford formda, Rafinha e, çok e, iyi bir e, form yakalamış durumda. İşte onuncu sıradalar yirmi beş maç sonunda otuz beş puanla. Aston Villa Jack Grealish'i kaybetti. Jack Grealish'in yokluğu onları biraz etkiledi geçen hafta ve Leicester karşısında kaybettiler. E, Grealish'in bu maçta da oynanması beklemiyor, beklenmiyor. E, Grealish'siz işi çok kolay olmayacaktır Aston Villa'nın ama ben onların da gol atabileceğini düşünüyorum. Leeds United zaten gole çok yakın bir takım. İki takım da gol atar diyorum.
Peki. Hemen bakıyorum. Son maçı, günün son maçı saat yirmi üçte. Benim gözler bozuk bu arada, biliyorsunuz değil mi? Saat yirmi üçte Newcastle, e, Wolverhampton maçı var. Güzel maç olur diyorum ben. Ne haddime.
Estağfurullah. E, ben çok güzel bir maç beklemiyorum ama maalesef sana burada katılamayacağım.
Gerçek mi?
Çünkü e, bu sene Wolverhampton'ın olduğu maçlar genelde kısır geçiyor.
Peki.
Wolverhampton ilginç bir takım. Ne kendi oynuyor ne rakibi oynatıyor. E, biraz bozucu bir takım. E, bu sene anlattığım maçların hepsi aşağı yukarı böyle geçti. E, güzel oyuna böyle tepki, tepki gibi doğmuşlar.
Hasret bıraktılar diyor.
En azından bu sene. Geçtiğimiz senelerde daha farklıydı Wolverhampton ama bu sene e, onların maçları çok keyifli geçmiyor. Genelde temposuz, az pozisyon geçiyor. Newcastle United da aslında bu tanımlamalara uyan bir takım. Newcastle United da genelde e, sert savunmasıyla, sıkı savunmasıyla nam salmış. E, genelde maçları e, çok pozisyonlu geçmeyen, e, çok böyle yüksek tempoda geçmeyen bir takım. Ben iki takımın da bu özelliklerini ön plana alınca alt seçeneğinin uygun olduğunu düşünüyorum. Az gol bekliyorum.
Peki. Pazar günü saat on beşte Crystal Palace Fulham maçı var.
İyi maç. Futbol severlerin Pazar on beşte bir işi yoksa bence, ya şöyle isim olarak çok vaatkar bir maç değil. Ee, Premier Lig'in en güçlü takımları, Premier Lig'in en üst kalibre takımları değil tabii ki bunlar. Ama bulundukları konum itibariyle ve şu anki durumları itibariyle ben bu maçın keyifli bir maç olacağını düşünüyorum. Ee, izleyenleri tatmin edecek bir maç olacağını düşünüyorum. Fulham çıkışta, Crystal Palace istikrarsız, ne yapacağı hiç belli olmayan bir takım.
Hı hı.
Ben Crystal Palace'ın kaybetmeyeceğini düşünüyorum bu maçı. bir sıfır çifte şans. Kendi evinde Fulham karşısında zorlanacaktır ama en azından yenilmeyecektir Crystal Palace bence.
Peki. Aynı saatte, e, Leicester Arsenal maçı da var bu arada karşısında.
Bu haftanın güzel maçlarından biri.
Evet.
Ee, Arsenal geçen hafta Manchester City'ye yenildi ama Manchester City'ye herkes yeniliyor. Ee, o yüzden anormal bir moral bozukluğu yaşamamışlardır muhtemelen.
Hı hı.
Leicester City ise çok iyi gidiyor. Yani, e, şampiyonluk kovalamaları çok kolay değil ama, e, çaktırmadan böyle ufak ufak bir ikincilik kovalıyor gibiler. Yani ligi ikinci bitirmek, en kötü ihtimal üçüncü bitirmek. E, harika olur tabii Çağlar Söyüncü ve Cengiz Ünder'in, e, takımı için. Arsenal karşısında tartıya çıktıklarında Leicester biraz daha ağır basıyor. E, risk almak isteyenlerin Leicester galibiyetini oynayabileceği bir maç. Çünkü oranı değerli gözüküyor gerçekten Leicester galibiyetinin. Benim beklentim ise, e, Leicester zaten gol bulacaktır bu maçta. Arsenal da son haftalarda Manchester City maçını saymazsak daha golcü bir kimlik çiziyor. O yüzden ben iki takımın da bu maçta gol atacağını düşünüyorum.
Peki. on yedide Tottenham Burnley maçı var.
Ee, önce söyleyeyim, ben bir diyorum bu maça. Tottenham kazanır.
Hı hı.
Neden öyle düşünüyorum? Ee, çünkü Tottenham gerçekten buhranlı bir dönemden geçiyor. Arka arkaya çok kötü skorlar aldılar. Ee, önce şampiyonluk yarışından uzaklaştılar. Sonra neredeyse ilk dört yarışından uzaklaşmaya başladılar. Ee, ve artık iyi bir sonuca Premier Lig'de ya biz daha ölmedik, biz de buradayız, en azından Şampiyonlar Ligi iddiamızı sürdürüyoruz, e, diyebilecekleri bir maça ihtiyaçları var. Burnley bence bu tip bir maç için uygun. Evet, Tottenham'ın yaratıcılığı son dönemlerde azalmışken Burnley gibi bir savunma takımına karşı, e, kesinlikle zorlanacaklardır. Ama ben Burnley'i geçen hafta çok beğenmedim. Genel olarak beğendiğim bir takım ama, e, West Bromwich Albion karşısında biraz sınıfta kaldılar. Tottenham bu kadar kazanmak zorundayken, uzun süredir, e, galibiyet alamıyorken bence bu sefer, e, kendi evinde bu kötü gidişatı sonlandırır ve bu maçı kazanır.
Hı, güzel. Ya sana çok yakıştırdığım bir maç var sırada ama seni çok da yorarlar mı acaba bilmiyorum. Chelsea Manchester United maçı ne, kim anlatıyor acaba?
Ben anlatmıyorum. Onu biliyorum. Şu an kimin anlattığını, şu, şu an kimin anlattığını bilmiyorum ama ben anlatmayacağım.
Allah Allah.
Çünkü ben, e, bir sonraki maç olan Sheffield Liverpool maçını anlatıyorum. Birazdan konuşacağız. E, Liverpool'lular dedi ki abi takım kötü gidiyor. Bir el at bizim takıma. Ben de o yüzden bu hafta Liverpool maçını aldım. Chelsea Manchester United iyi maç. Chelsea Şampiyonlar Ligi'nde flash bir sonuç aldı Atletico Madrid karşısında. Manchester United son bir iki haftada ligde tökezlemişti ama geçen hafta Newcastle karşısında üç bir kazanarak, e, ikinci sıradaki yerini korudu. E, bir denge mücadelesi bekliyorum. Şöyle söyleyeyim, ilk seçeneğim alt.
Hı.
E, bu maçta az pozisyon ve az gol çıkarsa şaşırmam. O yüzden bu maçın alt bitmesini bekliyorum. E, Chelsea Thomas Tuchel geldiğinden beri zaten zor gol yiyor. E, daha dengeli bir takım. Savunmayı biraz daha e, sıkı tutmaya başladılar. Derli toplular. E, Manchester United'la burada e, bence biraz daha kontrollü bir maç oynayacaklardır diye düşünüyorum. Benim düşüncem alt. Beraberlik de e, böyle riskli kuponlarda, sistem kuponlarında e, denenebilir. Çünkü berabere bitme ihtimali de hiç az olmayan bir maç.
Hı, peki. Senin anlatacağını söylediğin saat yirmi iki on beşte oynanacak Sheffield United Liverpool maçında Liverpool alır mı diyelim o zaman?
Liverpool alır. Önce onu söyleyeyim. Ya gerçi şöyle bir durum var. Onu da ekleyerek konuşayım. Şimdi Liverpool'da e, sezon başından beri felaket bir uyanan var galiba. Birileri uyandı galiba. Günaydın kendisine de. Ay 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 harika. Harika bir görüntü. Buradan sevgilerimizi yolluyoruz. Ee, Liverpool sezon başından beri
Ne? Tamam. Tamam. Gürültü oldu dedi ya. Ben manyak. Evet, pardon, özür dilerim.
yok estağfurullah. Ee, Liverpool sezon başından beri sakatlıklardan çok canı yanan bir takım. Zaten o sakatlıklar takımın bütün yapısını, kimyasını bozdu. Özellikle bomba çöktü. Son maçta Ozan'ın yanında oynayan, Ozan Kabak'ın yanında oynayan Jordan Henderson da sakatlandı. Bu maça yine çok sıkıntılı bir savunma hattıyla ve yine çok fazla eksikle çıkacaklar.
Hı hı.
Ama artık Liverpool'un zaten şampiyonluk şansı kalmadı. Şampiyonlar Ligi için ilk dört içinde çok hata yapacak marjı da kalmadı. Sheffield United lig sonuncusu, her puana çok ihtiyacı var. Liverpool'u bu kadar eksik yakalamışken mutlaka zorlayacaklardır. Mutlaka bir şeyler çıkarmak isteyeceklerdir Liverpool'dan. Ama ben Jürgen Klopp ve Liverpool'un artık e, bu noktada bir şekilde kazanacağını düşünüyorum. Yani e, dört maçtır üst üste kaybediyorlar Premier Lig'de. dört maçtır üst üste en son bin dokuz yüz yirmi üç yılında kaybetmiş e, Liverpool. Tam doksan sekiz sene olmuş ligde dört maç üst üste kaybetmeyeli. E, doksan sekiz sene sonra üst üste dört mağlubiyet aldı ligde Liverpool. Bu felaket seriye bir reaksiyon vermeleri lazım ve bence o reaksiyonu burada verecekler.
Peki. Son maç olarak da, e, pazartesi günü, e, evet yanlışım yok. Pazartesi günü saat yirmi üçte Everton Southampton maçı var.
Bu da e, yine iyi bir maç. E, keyifli geçmeye aday bir maç. E, futbol severlerin ve Nesine takipçilerinin e, eğer pazartesi akşamı daha iyi bir işleri yoksa E, kesinlikle e, izlemelerini önereceğim bir maç.
Keyif alacağım.
Yani işin bahis tarafı başka. E, yani futbol olarak, Premier Lig olarak zaten e, keyif vaat eden bir maç. Çünkü Southampton iyi bir takım. Kötü bir dönemden geçen, kötü bir dönemden geçen iyi bir takım. E, arka arkaya son sekiz maçında sadece bir puan kazanabildi Southampton ve ligin tepelerinden, üst sıralardan aşağı doğru gittiler.
Hı hı.
Everton'ı ise görüyoruz. En son Liverpool'u da yendiler deplasmanda ve e, şu anda e, kendine olan güveni çok yükselmiş bir Everton var. Ben karşılıklı gol bekliyorum bu maçta. İki takımın da gol atmasını bekliyorum. Everton daha ön planda gözüküyor. Everton'ın e, maçı kazanmaya daha yakın olduğuna katılıyorum. Ama Southampton'da e, bu son sekiz maçta sadece bir puan alabilmesinden ötürü e, çok e, puana ihtiyacı var. Bir patlama yapmaya, bir e, tepki vermeye ihtiyacı var takımın. Ve takım bunu yapabilecek oyunculardan kurulu. İyi bir takım. O yüzden Everton kesin kazanır diyemiyorum. Yani Southampton burada bir varlık gösterebilir, bir reaksiyon gösterebilir.
Hı hı.
Bence iki takımın da gol atabilmesi daha makul bir seçenek. O yüzden karşılıklı gol var diyorum.
Hı. E güzel. Peki. Çok teşekkür ederim. Allah utandırmasın.
Tık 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 bitirdik.
Evet. E, bol keyifli bir maç anlatımı diliyorum sana.
Ama
Özellikle Liverpool'a vereceğin destek için şimdiden.
teşekkür ediyorum. Gürültü yaptık. Çocuğu uyandırdık. Kusura bakmasın.
Uyudu, tekrar uyudu.
Ha, uyudu mu? Tamam. Kusurumuza bakmasın.
Hı, çok zor hayatı.
Biraz çene yaptık.
Çok zor. Bir yemek yemek, bir de uyumak dışında yapacağı hiçbir iş yok. Çok zor hayatı var.
Güzel. Şahane bir hayat. Çok özendim. İnşallah en kısa zamanda ben de bu formasyona geçerim.
<laughs> Tamam. Çok çok teşekkürler Erman ya. Seninle yayın yapmak gerçekten her zaman çok güzel. Ee, izleyicilerimiz de inşallah memnun kalmışlardır ve bizimle aynı fikirdedirler. En azından biraz böyle kafalarında soru işaretleri varsa biraz yardımcı olmuş olalım diyelim. Haftaya tekrar karşınızda olmak dileğiyle ve bizi utandırmayan bir kolaj duasıyla veda ediyorum. Hoşça kalın.
<laughs> Hoşça kalın.